Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne elinden en güzel madımak yemeği yapacağız arkadaşlar. Tam zamanı gelmişleyin arkadaşlar, madımağımızı da bahçemizden topladık. Malzemelerimizi sayalım. Yarım kilo madımak, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet orta boy soğan, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, yarım yemek kaşığı biber salçası, tuz, pul biber, yarım çay bardağı da bulgur koyacağım. Üzerine de sıcak su koyacağım arkadaşlar. yedi su bardağı diye kullanıyorum ben. Madımağımızı doğramaya başlayalım. Arkadaşlar madımağımızı ayıtladım. Güzel yine de yıkadım arkadaşlar. Bazı şuralar sert oluyor arkadaşlar. Onları koparırsak bazılarını pişme süresi daha kolay, hızlı olur. Diğer kalan madımağımı da buzluğa koyacağım arkadaşlar. Doğramaya başlayalım. Robot diye de çekebilirsiniz arkadaşlar. Madımağımı doğrayıp geliyorum hepsini. Arkadaşlar madımağımı doğradım. Pişirmeye başlayalım. Yağımı ilave ediyorum. Soğanımla sarımsağımı doğramıştım.
Soğanımızı, sarımsağımızı iyice kavuralım. Soğanlarım kavruldu arkadaşlar. Salçamı da ilave ediyorum. Biber salçamı da. Salçamızın kokusu çıkaç tane kavuralım. Bu yemeği arkadaşlar salçasız da yapılıyor. Kaynayan suyun içine de koyup da yapabilirsiniz. Üzerine soğanla yağını yakıp da. Madımağımı da ilave ediyorum. bir iki dakika kavuralım. Bulgurunu da ilave ediyorum. Tuzunu kendi damak zevkinize göre de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay kaşığı da pul biber. Üzerine kaynamış suyumu da ilave ediyorum. Kaynamış suyunu da ilave ettim arkadaşlar. Yemeğinin kıvamına göre su miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bulgurları pişiş tane pişireceğim arkadaşlar. Madımakları pişiş tane. Kaynamaya başladı. Kısık ateşte pişiriyorum. Arkadaşlar madımak yemeğim pişti. Hazır. Altını kapatıyorum. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar madımak yemeğim hazır. Üzerine ben tereyağlı sos da yaptım. Tatlı toz biber ile. Yanına da yufka ekmeği koydum. Yufka ekmeğiyle daha lezzetli oluyor. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.